Makyajlanan Polo tanıtıldı. Alman üreticinin B segmenti hatchback modeli ufak ama yerinde değişimler yaşamış. Farları arasında led bir şeride kavuşan yeni Polo. Bu sayede hem Golf sekize hem de markanın diğer makyajlı modellerine benzemiş. Üst donanım paketlerinde ledmatrix far opsiyonu ile alınabilecek makyajlı Polo'nun arka bölümündeki stop lambaları bagaj kapağına doğru uzatılmış. iki bin yirmiden bu yana olduğu gibi model ismini bagaj kapağının merkezine, Volkswagen logosunun altına taşıyan Polo bu sayede güncel Skoda ve Seat modellerine de benzetilmiş. R-Line paketinde dört egzoz çıkışını taklit eden difüzör süslemesiyle donatılan makyajlı Polo, standart olarak on altı inç jantlarla geliyor. Ancak daha düşük modellerde on beş inç alaşım jantlar sunulacak. İç mekana baktığımızda ise boyutu dokuz nokta iki inçe ulaşan multimedya sistemi bizi karşılıyor. Dikkat çeken bir diğer detay ise makyajlı Tiguan'la Arteon'dan tanıdığımız klima kontrol düğmeleri oldu. Makyaj sonrasında dijital gösterge panelini standart donanıma ekleyen Polo'da, giriş paketlerinde bu panelin boyutu sekiz inçken, daha donanımlı versiyonlarda bu ölçü on nokta yirmi beş inçe yükseliyor. Motor seçeneklerine baktığımızda ise en alt basamakta bir litrelik atmosferik motoru görüyoruz. seksen beygir güç, doksan üç newton metre tork üreten motor beş ileri manuel şanzımanla buluşturulmuş. Diğer seçeneklerde ise bir nokta sıfır T S I motorun doksan beş ya da yüz on beygirlik versiyonları bulunuyor. doksan beş beygirlik model hem beş ileri manuel hem de yedi ileri çift kavramalı şanzımanla gelirken, yüz on beygirlik T S I'da tek seçenek olan çift kavramalı yarı otomatik şanzıman bulunuyor. Makyajlı Polo'da dizel motor seçeneği ise maalesef bulunmuyor. Donanım paketlerinde ise Trendline, Comfortline ve Highline üçlüsü, makyaj sonrasında yerini sırasıyla Polo, Life ve R-Line donanım paketlerine bırakacak. Türkiye'de muhtemelen Impression, Life, Style ve R-Line dörtlüsünün tamamını ya da bir bölümünü göreceğiz. Benzer videolarla yine karşınızda olacağız, şimdilik hoşçakalın. Kanalımıza destek vermek için lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.